Oldu. Artık abur cubur da alamıyorum. Bıktım bu ar- Hele bir babamlar Erdoğan olsun, günlerini göstereceğim ona.
Pahalı mı abur cubur?
Evet, pahalı. Babamla gidiyorum. Bakıyorum birkaç şeyler çok pahalı. Nazo e, Nazo bir gün gittim markette, Nazo yüz liraya çıkmıştı. Bıktım. Nazo eskiden on liraydı.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen bu yaşta bıktın mı?
Bıktım. Evet. Mesela biz amcamla dondurma almaya gidiyoruz. Tek bizim oradaki bakkal ucuza veriyor. O bakkal da niye bu kadar ucuza veriyorsa bıktım. Ama diğer marketlere gidiyorum. Hepsi çok pahalı veriyor. Yetti artık. Hem babamların sigarası da fazla. Yeter. Bıktım bu çocuk. Çocuk kıyafetleri de çok pahalı olmuş. Yeter. Kim suçlu? Tabii ki de o kötü harçlı. Her şeyin fiyatını bu kadar yükseğe çıkartmış.
Sen alamıyor musun her şeyi?
Hı hı.
Sen bu yaşta bunları nereden biliyorsun?
Çünkü babamlarla gittiğimde görüyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Ne, ne istiyorsun sen?
Ben bunların daha ucuz olmasını istiyorum. Çünkü herkes bunun yüzünden bir milyon fakir oldu.
E bu küçücük yaşta bu kadar şeyi biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Enis, sekiz saçak var. Direkt dört,
Bunlar
Başka bir şey, başka bir şey söyleyecek mi?
dört tanesini gir, hemen bağla hepsini
yok.
Teşekkür ederim.
gitsin.
İsmin neydi?
Boş kanal söyle oradan.
Arin.
Ne?
Arin.
Ağzına sağlık.
Tamam.
otuz üç,
Babanla mı geldiniz?
Hı hı.
otuz dört, otuz beş, otuz altı yaptır hepsini.
Çok sağ ol. Baban ne iş yapıyor?
Babam kargo kargoda çalışıyor ama artık çalışmıyor. Bu sefer başka bir yerde çalışıyor.
Tamam Arin, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hı hı.
Ağzına sağlık kızım, sağ ol.